Merhaba arkadaşlar, YusufHanem kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Bugün yine güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün size bir dizi tanıtımını yapacağım. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı, biliyorsunuz bu dizi TRT1'de yayınlanmaya başlandı. İlk bölümü izlendi ve gerçekten çok beğeni aldı. Tarihi çok güzel bir dizi. Macera, aksiyon dolu bir dizi. Bunu biraz içeriğini anlatacağım sizlere. Videomuzun tanıtımına başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videomuza geçiyoruz içeriğine. Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı S Film imzalı ilk bölümü 16 Eylül 2021 tarihinde TRT1'den yayınlanan, yönetmenliğini Doğan Ümit Karaca'nın üstlendiği, senaryosunu Mustafa Burak Doğu, İbrahim Ethem Arslan ve Tuba Kaya'nın birlikte kaleme aldıkları tarihi, kurgu, aksiyon ve macera türünden bir Türk dizisidir. Peki bunun konusu ne? Bu filmin konusu ne? Konusuna biraz değinelim. Dizi Osmanlı Devleti'nin deniz aşırı seferlerinde unutulmaz zaferlere imza atmayı başaran Kızıl Sakalla kaplı Barbaros Hayrettin Paşa ve diğer üç kardeşinin hayatını anlatmaktadır. Devletin kaptanı deryası olan Hayrettin Paşa Akdeniz'de Osmanlı üstünlüğünü sağladı. Tüm Akdeniz kıyılarını egemenlik altına alan Oruç Reis'in en büyük destekçisi kardeşi Barbaros Hayrettin Paşa oldu. Barbaros Hayrettin Paşa'nın asıl adı Hızır Reis'tir. Ona dinin hayırlısı anlamına gelen Hayrettin adını Osmanlı Devleti'ne yaptığı hizmetlerden dolayı Padişah Yavuz Sultan Selim verdi. Barbaros ismi ise aslında ağabeyi Oruç Reis'e aittir. Ancak onun ölümünden sonra Hayrettin Paşa tarafından da kullanılmıştır. Bu ismin verilmesinin sebebi de Oruç Reis ve diğer kardeşlerinin kızıl renge çalan sakallarının olmasıdır. Barba, sakal, Rosa ise kızıl anlamına gelmektedir. Peki bunun kısaca öyküsü neydi? Öyküsüne biraz değinelim. Sipahi Yakup Ağa'nın dört erkek çocuğu olan İshak, Oruç, Hızır ve İlyas adlı kardeşler Midilli'de güzel ve huzurlu bir hayat sürerler. Oğlanlar iyice büyüyüp de yetişkin olunca günün birinde Oruç ve İlyas denize açılma arzularına yenik düşerler ve birlikte Midilli'den ayrılırlar.
Ağabeyleri olan İshak Reis onların bu tutkularına ne kadar engel olmaya çalışmış olsa da başaramamıştır. Oruç ve İlyas Reis senelerdir Midilli'den uzakta İskenderiye'de yaşamışlar ve sürekli denizlere açılmışlardır. İshak Reis ise Midilli'de kalıp deniz hayatından uzak durmaya çalışarak çömlekçilik işiyle uğraşmaktadır. Diğer yandan ise uzun zamandır denizlerde yolculuk yapan Hızır Reis Midilli'ye ağabeyinin yanına geri döner. Fakat Hızır da tıpkı kardeşleri Oruç ve İlyas gibi denizlere tutkulu birisidir. Midilli'ye döndükten kısa bir süre sonra bir tekneyle Kalimnos adasına gider. Yani o da dayanamıyor ve bir süre sonra o da denize açılmak zorunda kalıyor. Peki Barbaroslar Akdeniz Kılıcı'nın oyuncuları kimlerdir? Oyuncularına hemen bir yönetmeninden başlayalım önce. Yönetmenliğini Doğan Ümit Karaca'nın üstlendiği, senaryosunu Mustafa Burak Doğu ve Ethem Arslan'ın yazdığı dizinin başrollerinde ise Engin Altan Düzyatan, Ulaş Tuna Astepe, Yiğit Özşener, Yetkin Dikinciler, Pelin Akil Altan, Caner Topçu, İsmail Filiz, Gülcan Arslan, Devrim Evin, Melis Babadağ ve Bahadır Yenişehirlioğlu yer alıyor oyuncuları. Peki bu karakterler hangi isimlerde oyuncu olarak devam ediyorlar? Bir de ona değinelim biraz. Oruç Reis karakterini Engin Altan Düzyatan oynuyor. Hızır Reis'i Ulaş Tuna Aztepe, Pietro'yu Yiğit Özşener, İsabel'i Pelin Akil, İshak'ı Yetkin Dikinciler, Derviş'i Bahadır Yenişehirlioğlu, Zeynep karakterini Melis Babadağ, Kılıçoğlu İsmail Filiz, İlyas karakterini Caner Topçu, Despina karakterini Gülcan Arslan, Devrim Evin ise Antoine karakterini oynamaktadır. Evet, genel olarak filmin tanıtımını yapmaya çalıştık. Oyuncularını, yönetmenini, oyuncuların karakterlerini, dizinin konusunu, kurgusunu, dizide neler oluyor, onları genel olarak özetlemeye çalıştık. Umarım faydalı olmuşuzdur. Bu diziyi izleyenler için güzel açıklamalar var videonun içerisinde. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Bu tür videoların gelmesi için lütfen kanalımıza destek olun ve abone olun. Bir sonraki videolarda bu tarz videolar çekmemizi istiyorsanız lütfen takipte kalın ve videolarımızın altına yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.